Merhaba, ben Cemre Kalaycı, Antalya'dan geliyorum. Adem Tonay Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Ee, Kanada'da Victoria şehrinde okumak için gidiyorum. Ve dört artı bire katılıyorum. Bu şu demek, ben artık üniversiteden, e, üniversiteye gideceğim, kaydımı donduracağım bir yıl. Çünkü mezun oldum ben okulumdan. Ee, bir de tıp seçeceğim için hani ağır bir eğitim almadan önce böylece bir yıl bir güzel bir hani rahatlama evresi yaşamak istiyorum. Çünkü Kanada'da hem dilimi geliştireceğim hem de farklı ş-, kültürler göreceğim. Ee, birçok yenilik olacak, hani adaptasyonumu arttıracak hiç değilse birçok şey öğrenmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda hani dört artı bir ile gidince sanki tekrar iki kez üstüne on ikinci sınıf okumak gibi algılanıyor ama ben düşündüm ki hani aslında sene kaybım olmayacak çünkü, e, üniversitede bir yıl hazırlık okuyacağıma başka bir ülkede ki çok gelişmiş bir ülke olan Kanada'da hani değişik kültürler görerek, farklı insanlar tanıyarak kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Ee, ISEWorld'de hani kayıt dondurma konusunda da kolaylık sağlıyor. Ee, bu yüzden hani bu programı seçtim. Bu süreçte hani n-, nereden duydum bu ISEWorld'ü? Ee, şuradan ablam geçen yıl, e, Washington D C'de staj yaparken arkadaşı, e, önerdi. Çünkü hem ark-, onun arkadaşı hem de arkadaşının ablası bu programda gitmiş. Çok hani beğenmişler. Bu yüzden hani ablam dedi Cemre bence katılmalısın. Sonra biz de araştırdık. Hani ailem de uygun gösterdi. Çünkü biz zaten yabancı ülkeye gezmeyi çok severiz. Bu yüzden hani hemencik ka-, hani kabul edildi. Ben zaten istiyordum. Yabancı İngilizceye karşı bir sempatikliğim var. Eee, bunun dışında okuldaki hocalarım da zaten destekledi. Hele, em, işte düşüncelerimi belirten yazılar gerektiğinde hiç zorluk çıkarmadılar. Hemencik göster, yardımcı oldular. Onun dışında işte, e, bir yıl, ben bir yıl yaş-, e, bir yıl okuyacağım orada. Tabii birçok arkadaş, e, orada mezun olacak ya da liselerde kalacak. Em, ama hani bu bir yıl içerisinde çok şey kazanacağımı umut ediyorum. Şimdi ben daha demin Kanada'ya gideceğimi söylemiştim. Bir de bu programda aslında birçok ülke var ama hani daha çok Amerika ile Kanada ağırlıklı. Amerika'ya geçen hani iki yıl üst üste ben geçen yaz, e, okul programlarıyla zaten gitmiştim. Hani az çok biliyordum. Bir de, e, sonuçta hani Kanada'yı görmek istiyordum. Çünkü hani o kadar bir fikrim yoktu. Hani sadece gelişmiş olduğunu biliyordum ama daha çok bilgilenmek istiyordum. Aynı zamanda birçok fırsatlar olacağını düşünüyorum orada. Bu yüzden, e, Kanada'yı tercih ettim. E, aynı zamanda hani Kanada'ya gidince kesinlikle şunları yapacağım. Ağır bir dönemden çıktığım için hani kendimi direkt spor aktivitelerine, aktivitelere adayacağım. Ama böyle okul, e, çıkışlarında birçok kulüplerin olduğu söylendi bana. O hemencik onlara, e, onları öğreneceğim bizim okuldaki işte rehberlik hocalarından. Zaten, e, bu program bizi buna yönlendiriyor. Bize neler yapabileceğimizi gösteriyor.
Ee, oraya gidince işte elimden geldiğince e, her şeyi deneyeceğim. Çünkü aynı zamanda Kanada birazcık soğuk. Belki hani oradaki kar sporlarına yönelirim. Pe- burada pek bir e, şansımız olmuyor çünkü ben Antalyalıyım, sıcak bir şehir. Ee, Daha sonra oradan olabildiğince e, şeylere katılmak istiyorum. Orada gönüllü yardım işleri varmış. Hem bunlara katılarak hem İngilizcemi daha çok konuştururum, hani İngilizcemi geliştiririm. Hem de e, etrafa hani yardımcı olmak isteğini gösteririm. Hem böylece daha çabuk ısınmama yardımcı olur. Çünkü ne de olsa ilk gittiğimizde bir kültür şoku denilen şeyle karşılaşacakmışız. Ki genel olarak zaten bu her yerde var. Hani en kısa sürede atlatırız inşallah. E zaten hani bunun için e, bizim e, orada konuşabileceğimiz rehberlik e, hocaları varmış, rehberlikçiler varmış. E, Birçok ayrıca aile de yanında kanıyor, e, aile yanında kalıyorum ben. O aile hani aile ortamı sıcak olacağını düşündüğümden zaten tercih etmiştim. Bu yüzden hani pek problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Açıkçası daha gitmedim ama şu ana kadar duyduklarımla hani kesinlikle bir, bir yabancı ülke deneyimi yaşamaları gerektiğini söyleyebilirim. Hani daha önce sadece yaz okullarına bir de gezme amaçlı gitmiştim. Hiç bu kadar hani bir yıl süreçte gitmemiştim. Daha önce geçen yıl exchange'e katılmıştım ama o da hani kısa bir dönemde, bu kadar uzun değildi. Yani hem bir yıl olunca hem daha çok geliştirme avantajı elde edersiniz bence. Ya da daha fazla sorun değil hani bir şekilde size bir şey katacak. Hani kendi ayaklarınızın üstünde durmayı öğreneceksiniz. Bunun için hani iyi olur bence. Fırsatınız varsa bence değerlendirin.